Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimi gördüğünüz gibi yine çok kolay bir model oldu. Taban uyguladık, yine dikişsiz bir model oldu. Burada topuktan giderek devam ettik. Burada bitirme işlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre otuz yedi otuz sekiz numaralara uyar. Bunu yapmak için iki tane rengim var gördüğünüz gibi. iki iki buçuk numarada şişim var arkadaşlar. Ben şöyle ön hazırlık yaptım. Şişime altmış ilmek attım arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak lastik ördüm. Şimdi bu sırayı da beraber örelim. Siz de lastiği ördükten sonra modele birlikte geçeriz. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters bir düz lastik örüyorum. Burada başka bir işlem yok. Bir ters bir düz olarak sekiz on sıra lastik ördüm ben arkadaşlar. Sizler istediğiniz kadar örebilirsiniz. Şimdi bu sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini de düz örüp geri dönüyorum. Yeşil ipime bağlıyorum. Yeşil ipimle devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri ters örgü yapıyorum. yirmi beş ilmek ördüm. Bir arttırıyorum burada. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum. altı ilmek örüyorum. altı ilmek örüp bir artırıyorum. iki ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Diğer ilmekleri bu tarafta da yirmi beş ilmek kalıyor. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum.
Bütün ilmekleri düz olarak ördüm. Geri dönüyorum. Şimdi burada iki beyaz, iki yeşil örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir yeşil örüyorum. İki tane beyaz örüyorum. İki yeşil örüyorum. İki beyaz örüyorum. İki yeşil örüp iki beyaz devam ediyorum. İki yeşil, iki beyaz devam ediyorum. yirmi altı ilmek ördüm. Şimdi bir beyaz örüp bir artıracağım. Bu sıramda da altı tane artırma yapacağım. Şöyle bir beyaz ördüm, bir artırdım. Tekrar iki yeşil örüyorum. Bir beyaz örüyorum, bir artırıyorum. Tekrar iki yeşil örüyorum. Bir beyaz örüp bir ilmek atıyorum şişime. altı tane böyle artırdıktan sonra devam ediyorum örmeye. Şimdi kaç oldu? bir, iki, üç, dört artırma yapmışım. iki tane daha artırıyorum. Bu artırmamla altı tane artırdım. Diğer ilmekleri bu tarafta da yirmi altı ilmek kalıyor. iki yeşil, iki beyaz olarak devam örüyorum. iki yeşil, iki beyaz olarak sıramı tamamladım. Şimdi geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp yeşilleri düz örüyorum. Beyazları ters örgü yapıyorum. Buradaki yeşilleri düz örüyorum, beyazları ters örüyorum.
Beyaz ipimi ön tarafa alıyorum. Ters olarak örüyorum. İlme, iki ilmeği tekrar şişimin arkasına alıyorum. Yeşilleri düz olarak devam örüyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi iki sıra yeşille örüyorum arkadaşlar. Şimdi tersinden bir sıra ters olarak bütün ilmekleri örüyorum. Bir sırada düzünden düz olarak bütün ilmekleri örüyorum. Sonra beyaza geçiyorum. İki sıra yeşille örelim. Bir sıra tersinden ördüm arkadaşlar. Şimdi geri döndüm. İki ilk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Yeşille sıramı tamamladım. Bir tersinden bir düzünden ördük. Beyazla devam ediyorum. İki sırada beyazla ördükten sonra yeşille model yaparken yine artırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi beyazla da iki sıra örüyorum. Bir tersinden bir düzünden. Üçüncü sırada yeşille iki yeşil iki beyaz öreceğim. on tane de artırma yapacağım. Şimdi bu sıramı tamamlayıp bir sırada düzünden örüp geliyorum. Beyazla da iki sıra ördüm. Bir tersinden bir düzünden. Şimdi iki yeşil iki beyaz öreceğim. Yine on tane de artırma yapacağım arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek ördüm. İki yeşil örüyorum. iki beyaz örüyorum. iki yeşil iki beyaz yirmi beş ilmek öreceğim. yirmi beş ilmekten sonra on tane artırma yapacağım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş ilmek ördüm. Bir artırma yapıyorum. iki yeşille örüyorum. Bir beyaz örüp bir artırma yapıyorum. iki yeşille örüyorum. Bir beyaz örüp bir artırıyorum. iki beyaz olmuş oluyor arada.
Bir yeşil, iki yeşil örüyorum. Bir beyaz örüp bir artırma yapıyorum. on tane böyle artırma yaptıktan sonra geri kalan ilmekleri de iki beyaz iki yeşil olarak devam ediyorum. on tane artırma yaptıktan sonra iki beyaz iki yeşil örerek sıramı tamamladım. Geri döndüm arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıp beyazları düz örüyorum, yeşilleri ters örüyorum. Model böyle arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Şimdi burada yaptık artırmamızı, burada yaptık artırmamızı. Şimdi bu modeli tamamlayıp iki sıra beyazla ördükten sonra iki sırada yeşille ördüm arkadaşlar. Şimdi bu sırada yine artırma yapacağım on tane. Şöyle patiğimde göstereyim. Her şu e, aradaki ikili e, sırayı giderken her e, modelde onar tane artırma yaptık arkadaşlar. İlk burada dört yaptık. Sonra ikinci sırada altı tane yaptık. on tane oldu. Sonra bu sırada yine on tane artırdık. Burada yirmi beş yirmi altı ilmek örüp on tane artırdık. Şimdi bu sırada da yine on tane artıracağım. Bu sırada da on tane artıracağım. Toplamda on, yirmi, otuz, kırk artırma yapıyoruz. Patiğimizi altmıştan başlamıştık. yüz ilmeğe ulaşıyoruz. Şu sırada giderken de dört artırma yaptım. Ben yüz dört ilmekle patiğimi devam ettim. iki yeşil, iki beyaz öreceğim. iki yeşil, iki beyaz olarak yirmi altı ilmek ördüm arkadaşlar. yirmi altı ilmek. Bununla yirmi altı oluyor. Şimdi beyazlarda artırma yapacağım. Bir beyaz örüp bir artırıyorum. iki yeşil örüp bir beyaz örüp bir artırıyorum. iki yeşil örüyorum. Bir beyaz örüp bir artırıyorum. Şişime bir ilmek atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar on artırmayı yaptıktan sonra iki beyaz iki yeşil devam ediyoruz. Burada yine düzünde beyazları ters örüp yeşilleri düz örüyoruz. Tekrar iki sıra yeşille ördükten sonra iki sıra beyaz örüp tekrar yine bu işlemi yapıyoruz. otuz ilmek örüp bu sefer on ilmek artırıyoruz. Şu sırada otuz ilmek örüp on ilmek yine artırıyoruz. Buralarda beyaz artırıyoruz, yeşilde değil.
Bu şekilde e, haroşalara kadar devam örelim. Her sırada, her sırada demeyelim, her modelde on artırma yapıyoruz. Ön tarafa yapıyoruz. Bu taraftan biraz örüp bu taraftan da aynı şekilde bırakıp ortada artırmalar yapıyoruz on tane. Modellerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada dört artırma daha yapacağım. Bu son sırada beyazı üç sıra gidiyoruz. Dördüncü sırada düzünden haroşaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü sıradayım. kırk iki ilmek ördüm arkadaşlar. kırk iki ilmekten sonra burada beş ilmek örüp bir artıracağım. Şimdi bir artırma yaptım. üç oldu. Dördüncüyü yaptıktan sonra diğer ilmekleri sıra sonuna kadar devam örüyorum. Şimdi toplamda yüz dört ilmek oldu arkadaşlar patiğimde. Sizin eliniz sıkı, ipiniz inceyse bu sırada da on artırma yapabilirsiniz. Bana bu sayılar yeterli oldu. Ben şimdi bu sıramı tamamlayıp düzünde haroşaya geçiyorum. Şimdi haroşaya geçeceğim arkadaşlar. Taban için üç sıra haroşa örüp sonra taban yapımına geçeceğim. Şöyle bir daha anlatayım patiğimi. Patiğimizi altmış ilmekten başladık. Lastiği ördükten sonra yeşille devam ettik. Yeşille burada artırmalarımızı yaptık arkadaşlar. Burada her e, e, renk geçişlerinde onar artırma yaptık. kırk tane artırma yaptık son sıraya kadar. Şimdi dört artırma daha yaptım burada. Şimdi bu yüz dört ilmekle artık devam edeceğim ben. Şu şekilde her renk geçişinde patiğimizin ön tarafına gelecek yerde artırmalar yaptık. İki taraftan şöyle ilmekle bırakıp ortada ön tarafa gelecek yerde artırmalar yaptık. Patiğim gördüğünüz gibi çok kolay. Şimdi haroşaya geçiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi bunu üç sıraya tamamlayalım. üç sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Şimdi de taban yapımına geçiyorum. Şimdi kırk altı ilmek ördüm. kırk altı ilmek de bu tarafta kalıyor. Ortada on iki ilmek var. Onları da birer tane eksiltip on ilmekle tabanı devam edeceğiz.
Şimdi kırk altı ilmeği ördüm. Bu kırk yedinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şimdi bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bu onuncu ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ilmek. Bu ilmekleri taban olarak devam edeceğiz. kırk altı bu tarafta, kırk altı bu tarafta ilmek kaldı. Şimdi geri dönüp her sırada birer ilmek eksilteceğiz. kırk altı ilmekten kırk beşe düşüreceğiz, kırk dörde, kırk üçe. Her sırada bir ilmek eksilterek topuğa kadar gideceğiz. Bu yine onuncu ile kenardakini birlikte örüp geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp onuncu ilmeğe kadar örüyorum. Bu onuncu ilmekle kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Şimdi bu her şişten bir ilmek eksiltiyoruz. on ilmeği ortada örüyoruz. Şu şekilde göstereyim. Burada şişlerde şimdi kırk altı ilmek var arkadaşlar. yirmi yirmişer ilmek kalınca şöyle şuralarda bir ilmek eksiltiyorum. Sonra onar ilmek kalınca bir eksiltiyorum. Sonra burada bir ilmek daha eksiltiyorum. on ilmeği yedi ilmeğe düşürüyorum. Topuğa devam ediyorum. Bu şekilde topuğa kadar örelim. Tabanımı yaptım arkadaşlar. Şuradan başlayarak üç tane ilmek eksilttim. Beşer sıra ördükten sonra şimdi bu şişimdeki son ilmeği de bitirdim. Hemen ilmek çıkartıp topuğa geçiyorum. Çıkarttım ilmekle yine kenarındakini birlikte örüyorum. Bu şişimdeki de son ilmeği ikisini birlikte örüp tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum, geri dönüyorum. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum.
Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Burada haroşa sıralarım tamamlandı. Şimdi düz olarak örüyorum. Çıkarttığım ilmekle yine ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek örüyorum. Burada yeşil ipimi kesmemiştim. Onunla model yapıyorum yine. Yeşil ipi ön tarafa alıp iki ilmeği ters örüyorum. Burayı da arkadaşlar aynı bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bu sıramı beyaz örüp bir sırada geri gelip sonra yeşille örüyorum. Sonra yine iki yeşil, iki beyaz yapıyorum yeşilin içine. Şöyle burada topukta bakalım. Bu şekilde sıralarımı tamamlıyorum. Lastiğe gelince yine lastik örüp patimi bitiriyorum. Böyle devam örelim. Modelleri tamamladım arkadaşlar. Şimdi iç taraftan bir sıra beyazla örüyorum. Burada lastiğe başlıyorum artık.
Şöyle yine buralardan ilmek çıkartıp dönüp eksiltiyoruz. Bunu da böyle tamamlıyorum. Lastiği de tamamladım arkadaşlar. Buradan son ilmeği çıkarıp bitirmeye başlıyorum. İki ilmek birlikte örüyorum. Ördüğüm ilmeği şişime geri takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Buradan da son ilmeği çıkarıp ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip çektiriyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.